Ee, çok olumlu, demokratik bir seçim gerçekleşti. Bu demokrasinin Türkiye'de ne kadar yerleştiğinin, geliştiğinin göstergesi. Kavgasız, gürültüsüz, sakin, efendim hiç kimsenin işte oylar kayboldu, yok yakıldı, kayboldu demeden yaptığı bir seçim. Bu seçim, seçim ama iktidarsız bir seçim. İktidarı olmayan bir seçim. Ancak AK Parti dördüncü seçiminde de birinci parti çıktı. AK Parti elli bir ilde birinci parti, elli beş ilde birinci parti, Cumhuriyet Halk Partisi on ilde birinci, M H P bir ilde birinci, H D P on beş ilde birinci. AK Parti iki bin ikide otuz dört oyla başladığı seçimi şu anda dördüncü seçiminde yüzde kırk bir oyu var. Yine Türkiye'nin birinci partisi. Fakat bu seçim iktidar çıkarmayan bir seçim oldu. Şu anda milletvekili sayılarına baktığımız zaman iki yüz elli sekiz AK Parti, yüz otuz iki Cumhuriyet Halk Partisi, seksen bir M H P, yetmiş dokuz H D P'nin milletvekili var. AK Parti tek başına iki yüz yetmiş altı yakalam-, yakalayamadığı için güven oyu alamaz. Ee, öbür tarafta da toplam iki yüz doksan iki milletvekiline sahip C H P, M H P ve H D P var. Ee, bu meclis aritmetiğinden bir iktidar çıkacağına ben inanmıyorum. Çıkmaz. Türkiye'de en kısa zamanda yeni bir seçim görünüyor. Biz sandığa saygılıyız. Demokrasiye saygımız sonsuz. Ancak maalesef çıkmadı. Balıkesir'de de iki bin on dört yerel seçimlerinde almış olduğu oyu AK Parti almıştır. iki bin on dört yerel seçimlerinde C H P'nin yüzde yirmi beş, M H P'nin yüzde otuz bir oyu var. Toplam elli altı oy almışlar. Bu seçimde de bu sefer C H P otuz, yüzde otuz dört, M H P yüzde yirmi oy aldı. Gene yüzde elli dört oyları var. Yani ikisini topladığın zaman aralarında geçer, geçirgenlik olduğu için birbirlerine işte oraya oraya gidiyor. Neticede aynı, biz oyumuzu muhafaza ettik.
Yerelde AK Parti büyükşehirde olsun, on dört belediyede olsun iktidar. Yine e, neticede memleketimize hayırlı olsun diyoruz. Efendim işte teşkilatımız gerekli çalışmaları yapmıştır. Efendim neticede de vatandaşımız iktidarsız neticelenen bir e, seçim ortaya çıktı. Olana razı olacağız. Başka yapacağımız bir şey yok. Sandıktan ne çıkıyorsa başımızın üzerine.
Milletvekili sayılarında ne
Milletvekili sayında e, AK Parti'nin üç, C H P'nin üç, M H P'nin iki milletvekili var. Yani bu e, seçim kanununa göre tabii baktığınız zaman C H P ile e, M H P ile H D P arasında yüzde üç buçuk dört oy farkı var ama milletvekili farkı iki. seksen bir C, M H P'nin milletvekili var, yetmiş dokuz tane H D P'nin milletvekili var. Tabii bu seçimde e, efendim hem legal partiler hem illegal teşkilatlar hepsi ittifak halinde. Fakat yani on tane seçim olsa C H P'nin iktidar olma ihtimali yok. yirmi tane seçim olsa M H P'nin iktidar olma ihtimali yok. yüz defa seçim olsa H D P'nin iktidar olma ihtimali yok. C H P ile M H P'yi bir araya getirsen, H D P'yi bir araya getirsen bunların iktidar olma ihtimali yok. Bu da e, vatandaşımız bundan mutlaka bir ders çıkaracak. Bundan sonraki seçimlerinde ülkenin belirsizlik ortamında ekonomisinde sıkıntılar olur. Efendim ticaret hacminde, itibarında, borsasında, dövizinde, faizinde belirsizlik ortamlarında bunlar vatandaşın aleyhine e, neticelenecek göstergeler. Onun için vatandaş bundan sonra yapılacak bir seçimde doğru kararı verecektir. Sandıktan çıkana itibarımız sonsuz.